Evet, merhaba tüm seyircilerimize. Normalde çok uzun soluklu videolar çekmiyoruz ama bayağıdır Tuğsel Hoca ile böyle arada sırada konuştuğumuz konular hep böyle kenara not aldığımız hani ilginç konular oluyordu ve hani daha uzun soluklu bir formatta olsun diye böyle biraz karşılıklı konuşmak istedik. Not aldığımız, aklımızda olan bir sürü konu var. Böyle bu şekilde bir başlamak istedik aslında hani nelerden bahsedebiliriz diye.
Evet, öğle yemeklerinde konuşursunuz ya o arada veya bir yere giderken araba içinde.
Dünyanın en iyi sohbeti olur ama yani hiçbir hüküm olmaz onun.
Evet, havaya uçar gider ya, bizim bunu paylaşmamız lazım.
<laughs>
Bugün oldu hatta. O yüzden buraya geldik, oturduk. Bakalım ne olacak.
Evet, böyle bir formatta başlamak istedik. Bugün aslında uzun zamandır hep ara ara konuştuğumuz bir konuyu konuşmak istiyoruz.
Evet,
Gelişen teknolojinin günümüzün eğitimine olan etkisi aslında.
evet,
Etkisinden ne demek istiyoruz etkisinden? Yani şu an çok hızlı gelişiyor teknoloji, ChatGPT, ne bileyim diğer bütün AI modülleri. Peki bizim aldığımız eğitim sistemi buna ayak uydurabiliyor mu? Hem Türkiye'de, Kanada'da, dünya genelinde böyle bir uyuşmazlık var. Yani siz de burada eğitimci oldunuz uzun zamandır. Türkiye'de de zaten eğitimler veriyordunuz.
evet.
Sizin bakış açınızda şu an bu uyumsuzluğun aslında sebebi diyebileceğiniz şeyler neler ve hani bir çözümü olacak mı? Böyle bir reforma gidilmesi gerekiyor mu eğitimde?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Biraz uç fikirlerim var bazı konularda. Yani bence genelde eğitim sistemi tüm dünyada bütün diğer her şeyin çok gerisinde kalmış durumda.
Hı hı.
En başta hani değişimi ne getiriyor aslında baktığınız zaman teknoloji getiriyor. Hızlı bir teknolojik değişim arkasından tüm sektörlerin o teknolojik değişimlere uyumlaşmaya çalışması. Ama <laughs> eğitim sektörünün biraz böyle defansif durumundan dolayı hep geç kalması, geç gelmesi arkadan gibi gibi. En son işte benim ders verdiğim okulda hocalar toplanıp ne yapacağız biz bu ChatGPT'yi muhabbeti yapıldı.
Hiçbir şey yapamazsın.
Hiçbir şey de yapılamayacağı ortaya çıktı bir saatlik konuşmadan sonra. Hocalar ciddi bir panik haldeler. İşte ne oldu mesela, en son bir sınav yaptım bilgisayar üzerinden. Bütün öğrencilerin neredeyse %90'ı ChatGPT'den faydalanmış sınıf içinde. Yani önünde bilgisayar olduğu için açıyorsun, copy paste yapıyorsun. Biraz hafifletiyorsun onu, anlaşılmaz şekle getiriyorsun.
Önü ya onun önüne geçemezsiniz ki aslında. Yani bir de tak tak alttan böyle alttan yapar yani.
Çok basit.
Hiç anlamazsınız yani.
Çok basit. Yani hani deli gibi böyle Hababam sınıfında bir hoca vardı, masa üstüne çıkardı.
Kül yutmaz.
Onun gibi yani istediğin kadar yap, onu yakalamanın imkanı yok.
Evet.
Yani çok kolay yönetilebilir bir şey o. En sonunda ben <laughs> ne yaptım? Kağıt kalemle sınavı.
Eski usul.
Evet, yani resmen taş devrine bir dönüş oldu. Öğrencilerin hiç hoşuna gitmedi.
Ama yapacak bir şey yok. Madem öyle işte böyle şeklinde. Ama bu bir çözüm mü? Hiç değil. Bu saçma sapan bir şey baktığınız zaman.
Evet.
Yani bu benimki bir çözüm değil. Bunu da gururla söylemedim bu arada.
Ben de onu soracaktım. Yani hani mesela çok hani kesinlikle böyle anında bilinmesi gereken bilgilerin olduğu bir sektör olur.
Saçma sapan bir şey yani.
Atıyorum avukatlık, işte doktor vesaire. Yani o an hemen ameliyat sırasında veya hemen bir diagnoz koyması gerekir kişinin.
Evet.
Hani o bilgiyi bilmesi gerekir insanın.
Evet.
Ama mesela bu veya bu iki meslek ve birkaç daha meslek dahil olabilir buna. Bunun dışındaki meslek sınıflarında gerçekten bilgiyi o an biliyor olmanın bir gerekliliği kaldı mı sizce? Sonuçta artık hani kütüphane dediğimiz şey bilgisayarlarımıza sığıyor. Tamam, tabii ki de aklımızda bilgileri tutmak çok önemli. Ama hani sanki şeyin önemi arttı gibi geliyor bana. Doğru araştırma yapmanın önemi arttı. Yani bilgiye nasıl daha kolay, daha hızlı ulaşabilirim daha önemli bir hale geldi şu an.
Çok doğru söylüyorsun. Çok çok doğru söylüyorsun. Yani ezberci hoca işte Maslow'un teorisi nedir?
Hı hı.
Yani ben böyle bir soruyu uzun zamandır sormuyorum.
Hı hı.
Yani bunun devri kapandı zaten. Aç ChatGPT'yi, oradan bak.
Hı hı.
İlk hesap makinesi çıktığında hocalar bahçelere çıkıp ya hesap makinesi yasaklansın, işte kullanımı sınırlansın falan diye gösteri yapmışlar.
Şimdi ChatGPT ile aynı muhabbet.
Şimdi aynı şeyi aslında ChatGPT ile yaşıyoruz. Yalnız orada şöyle bir şey var, şöyle bir zorluk var. Şimdi ben sınavlarımda genelde işte case study dediğimiz durum soruyorum.
Hı hı.
Yani ben işte Maslow'un teorisi nedir diye sormuyorum. İşte şöyle bir durumda hangi teoriyi uygularsın, neden ve nasıl uygularsın?
Doğru aslında.
Real life soruyorum aslında.
Evet.
Gerçek hayatta ne yaparsın diye soruyorum.
Evet.
Şimdi ama onun cevabını da şeyden alabilir, ChatGPT'den.
Evet.
Yani bir case study'yi direkt ChatGPT'ye verip, sorularını da verip direkt hepsinin cevabını almak mümkün.
Hı hı.
Şimdi böyle olduğu zaman öğrenci hiçbir şey öğrenmiyor ama. Yani öyle bir problem var.
Doğru.
Çünkü case'ler üzerinden iş hayatı yaşanıyor.
Doğru, doğru. Bir de şeyi de sanki bu beraberinde getiriyor sanki biraz düşünme tembelliği de oluşturuyor o zaman.
Böyle bir zorluk.
Yani o zaman ben hiçbir şey düşünmeyeyim ki.
E tamam o zaman.
Hani yani bunu bir de yani profesyonel hayattan çıkartıyorsun. Mesela ChatGPT'ye şeyle sorabilirsin. Çok yakın bir arkadaşımla ne bileyim ufak bir olay yüzünden kavga ettik. Ve bana işte şöyle şöyle bir şeyler dedi.
Hmm.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne yapmalıyım? O zaman sen yaşama yani.
Hmm.
Hani bunu bir sürü şeye aktarabilirsin aslında.
Yani şimdi şu bir gerçek, yani ChatGPT pek çok şeyi değiştirecek.
Evet.
Yani biz bilmiyoruz daha yani ne değiştirecek. Bence değiştirmesi de iyi bir şey. Çünkü eğitim sistemi çok köhne, çok geride, çok zayıf.
Hı hı.
Hocaların kafaları çok gerilerde maalesef çok büyük bir oranla. Bu aslında hani amiyane tabirle takoz oluşturuyor pek çok öğrencinin gelişiminde.
Hı hı.
Aç önünü, farklı yaklaşımlar dene vesaire. Bunları çok kapalı hocalar, pek çok hoca.
Hı hı.
Şimdi bunun kırılması gerekiyor bir şekilde ki eğitim sistemi gerçekten piyasaya insan yetiştirsin.
Evet.
Amacı odur eğitim sisteminin.
Doğru.
Ya akademisyen yetiştirmek değildir, profesör yetiştirmek ya tamam o da çok önemli bir şey çünkü eğitim sisteminin devamı için profesörler <laughs> gereklidir. Yanlış anlaşılmasın.
Burayı silelim.
Ama <laughs> Ama değil mi? Yani piyasaya iş yapacak insan yetiştirir okullar.
Bence şöyle, yani eğitim aslında profesör yetiştirmiyor. Hani profesör olmak isteyen adam zaten eğitimini alıyor.
O bir dal gibi düşün.
Evet, yani eğitime aç olan adam, profesör olmak isteyen adam, eğitimci olmak isteyen adam zaten onu bulur gibi geliyor bana.
Evet. İleri eğitim.
Hani eğitim ne olmalıdır veya ne olabilir?
Evet.
Dediğiniz gibi gerçekten hani ne bileyim sektörlere insan yetiştirmek üzerine odaklı bir şeye dönüşebilir.
Evet. Ya ben kaynakçı olmak istiyorum. Kaynakçılık eğitimi.
Hı hı.
İşte spor yöneticisi olmak istiyorum. O tarafın çıktığın zaman da o işi yapabiliyor olman lazım.
Hı hı.
Eğer eğitim sistemi iyiyse. Ama bugün bir işletme mezunu, işletme okulundan çıktıktan sonra kantini batırıyorsa orada bir problem vardır.
Değil mi?
Bir mühendis böyle kalıyorsa ya bu nasıldı falan gibi orada bir problem var.
Hı hı.
Tamam, teori okey ama teori ile bağlantısı kurulmamışsa, değil mi?
Hı hı.
O zaman ben ne yapayım öyle eğitimi yani? Şimdi o tarafa bir mutlaka bakılması lazım. Ya belki de hani Kanada neresinde bu işin?
Hı hı.
Onu bir düşünecek olursak, tüm dünyadaki eğitim sistemleriyle kıyaslayacak olursak Kanada'nın bir nebze daha iyi olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yine mükemmel değil sistem. Hani çok çok iyi olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz. Hatta okuyan öğrenciler eminiz bir sürü yorumlara bir şeyler yazarlar. Ama diğer taraftan baktığınızda şu da bir gerçek var ki Kanada eğitim sistemi uygulamaya yönelik.
Hı hı.
Özellikle kolejler, yani kuruluş amacı bu.
Kolejler evet çoğunlukla.
Ha, bazı kolejler zayıf mı bu konuda? Evet. Hani çok örnek var. Ama hani kuruluş amacı bu ve bu yönde işte co-op dediğimiz uygulamalı programlar, farklı stajlar, kısa süreli işte projeler falan filan bu tür şeyler gayet güzel yapılıyor.
Hı hı.
Hatta o kadar güzel işliyor ki bazı üniversitelerde kolejler gibi programlarını yapılandırıyorlar.
Evet, üniversiteler de aynılarını yapmaya başladı. Co-op olayıyla ilgili şey düşüncesi, yani şey yorumları geliyor bazen. Hani staj genelde ücretsiz olarak bilinen bir şey. Hani Kanada'da, Türkiye'de de öyleydi çoğu zaman.
Hmm.
Türkiye'de ücretlisi de var.
Hmm.
Burada ama genelde stajlar, özellikle bu şeylerin, kolejlerin stajları unpaid olarak da ilerleyebiliyor.
Evet. Evet.
Bununla ilgili mesela geçen ILEC'te okurkenki öğretmenimle buluşmuştum ben.
Hmm.
Orada brand management dersinin öğretmeniydi. Onunla konuşuyorduk. Hani dedim çok etik bir şey gibi gelmiyor bana bu dedim aslında. Hani öğrenci tamam, hani böyle bir sistem var. Bu sistem devam ediyor ve aslında burada bu sistemde öğrencinin emeği kullanılıyor. O da hani başka bir perspektiften yaklaştı buna. Aslında öyle düşünme bence dedi. Sen çok bambaşka bir ülkeden geliyorsun ve o ülkede yeni bir eğitim alıp o ülkenin eğitim iş sektörüne sıfırdan başlıyorsun. Aslında senin daha önceki tecrübelerin tamam okey çok tecrübeli olmuş olabilirsin ama bu ülkede çalışma şartları, çalışma prensipleri konusunda sıfırsın.
Yani senin de orada aslında bir eğitim alıyor olduğunu unutma. Co-op da senin eğitimin aslında diyor. O yüzden hani co-op döneminde belki bir maaş alamıyor olmak kötü mü? Kötü. Ama aslında part of the deal demek istedi gibi geldi bana.
Evet.
Ama burada sizin yorumunuzu merak ediyorum yani.
Evet. Ya geçenlerde ben bir paylaşım yaptım.
Hı hı.
LinkedIn'de paylaşım yaptım.
Ben evet gördüm onu.
Bu noktada ikiye ayrılıyor insanlar.
Hı hı.
Ben eski İK'cıyım, belki bilen biliyordur. Ben kesinlikle bir sömürü düzeni olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten bütünüyle şirketlerin ve günümüzün ekonomik sisteminin bir sömürü düzeni olduğunu düşünüyorum. Böyle sugar coat dediğimiz şekere bulanıyor çoğu zaman.
Evet.
Bir şey sanıyoruz o yüzden. Ama özellikle bu stajyerlerin ücretsiz çalıştırılması kesinlikle benim hiçbir şekilde mantığıma sığmıyor.
Hı hı.
Değer yaratan bir kişiye ödeme yapılır.
Doğru.
Bu kadar. Bitti.
Doğru.
Ha, o kişi sadece öğreniyor mu? Yani bütün gün boyunca ben işte bardaklara işte su dolduruyorum. Sen de beni sadece seyrediyorsan okey.
Hı hı. Hı hı.
Ama sen de <laughs> ikinci günün sonunda bu işi öğrenip onu yapmaya başlıyorsan sen de bir değer yaratıyorsun ve ödeme yapılmaması bence çok garip.
Peki hocam, şimdi yalan değil biliyorsunuz yani biraz medyayı takip eden veya Kanada ile ilgili haberleri izleyen herkes şu an farkındadır ki yani özellikle Ontario bölgesi genelinde yoğun bir işsizlik problemi var. Yani Kanada'nın çok büyük bir kısmında var ama en fazla Ontario'da ve Toronto'da hissediliyor bu. Ve en çok nüfusuna geldiği yer aslında burası. Hem Toronto hem Ontario genelinde.
Evet.
Yani bu bir anda oldu aslında, hani bir sene önce bu kadar değildi ama bu sene içinde özellikle bir anda böyle bir sorun ortaya çıktı. Yani bunun sebepleri sizce neler, bunu neye bağlıyorsunuz?
Bu göç sisteminin güzel, etkili çalışmaması. Göç sisteminin içinde de bu eğitim de var.
Hı hı.
Hani sonuçta eğitim yoluyla çok kaliteli göçmen alma stratejisi var aslında işin özü o. Hem para kazanma aynı zamanda göçmen kaynağını oluşturma. İşte o sistemi çok iyi yönetememeleri ve gelen kişilerin de çok doğru araştırma yapmadan, çok stratejik adım atmadan işte Vancouver'ın iklimi güzelmiş falan gibi düşüncelerle bölge seçip bu şekilde göçmenlik sürecine girmeleri.
Hı hı.
Yani tatile gelmiyorsun. Yani tatile giderken iklime bakarsın. Eğer göçmenlik yapacaksan göçmenin bakması gereken belirli başka şeyler var. İşte bunlardan bir tanesi de iş fırsatları. Yani buraya geldikten sonra ben nasıl iş bulacağım diyorsan burada bir hata var.
Gelmeden önce zaten bakma.
Evet. Yani kolay değil bu arada.
Hı hı.
Yani gittikçe de zorlaşıyor bazı şeyler ama tüm dünyada zorlaşıyor zaten.
Ya aslında hani oraya şöyle bir şey araya gireceğim. Hani eskiden yani benim daha önce tecrübe ettiğim kadarıyla hani Amerika'da da Work and Travel'da bulunduğumda da mesela hani bir yerden bir şekilde garsonluk da olurdu, bir şey de olurdu. Bir anda bir iş bulabiliyordun. Ben buraya ilk geldiğimde de hani dedim ki bir şekilde iş bulurum ya dedim. Hani ne kadar zor olabilir ki bir iş bulmak diye düşündüm.
Hmm.
Yani 2 sene önce buldum da aslında ama hani şu an Çevremde yakın arkadaşlarıma bakıyorum. Hani çok basit bir işi bile kaçırıyorlar bir anda yani.
Hmm.
Dishwasher'lık işini kaçırdı arkadaşım ya. Yani o değil, onu bile yani onu yapacaktı yani.
Kaçırılacak iş değil aslında.
Aşağılamak için söylemiyorum tabii ki, geçici bir iş. O an onu yapması gerekiyordu.
Ben de çalıştım öyle bir işte canım. Ha.
Yapacaktı yani ama onu bile kaçırdı yani, düşünün şu an. Bu bir yani anormal geliyor o yüzden bana biraz şu an yaşadığımız bu durum ya.
Evet. Neden? Çünkü her gelen göçmen aslında Toronto'nun özellikle arz talep dengesini bozuyor.
Değil mi?
Kanada hükümeti en başta bunun suçlusu. Ama gelen göçmen de çok araştırma yapmadan, çok bilinçli olmadan herkes Toronto'ya gidiyor.
Hı hı.
En çok okul Toronto'da var. En istediğim bölüm Toronto'da var diye Toronto'ya geliyorsa orada bir problem var.
Hı hı.
İstanbul gibi düşünelim diyorum ben genelde Toronto'yu.
Hı hı.
İstanbul'da kolay iş bulunuyor mu? Bulunmuyor. Çok iş var mı?
Hı.
Var. Hani ilanlara baktığın zaman bir sürü iş var.
Her şey İstanbul'da mı? Evet.
Her şey İstanbul'da.
Evet.
Her şirketin genel merkezi İstanbul'da. Kolay iş niye bulamıyorsun? Çünkü çok başvuru yapan var.
Herkes orada ondan yani. Değil mi?
Aynen öyle. Şimdi buradaki bu denge böyle.
Evet.
Yani her 10 göçmenden 7'si 8'i Toronto ve çevresine yerleşiyorsa İstanbul gibi düşünün. Yani nasıl kaldırsın ki zaten?
Evet.
Öyle bir potansiyeli çok yüksek bir ülke ama yapılandırma çok hızlı değil.
Evet. Ya bir de o kadar da büyük bir yani dünyanın en büyük ikinci ülkesi yüz ölçümü olarak. Hani bütün nüfus yoğunluğunun belki de yarısı burada toplanmış ama yani o çok ilginç bir istatistik aslında.
Evet, yaşanabilir bölge yani daha sınırlı tabii o güney taraflar Amerika'ya yakın.
Evet. E tabii ya, soğuk iklim vesaire onlar da işin içine girdiği zaman.
Ya ben olsam ben de gitmem.
Değil mi? <laughs> Ne yapacağım Alberta'da?
Ama mesela ben olsam Toronto'ya gelmem artık.
Evet, işin artık o kısmı yani açık.
Gelmem. Hani nedir alternatif diyeceksin? Araştırılmalı işte biraz şeye göre, mesleğe göre, sektöre göre biraz bakmak lazım diyorum.
Mesleğe göre evet. Değil mi?
Hani bu da kolay değil. Aslında burada biz devreye giriyoruz, değil mi?
Hı hı.
Yani biz o yüzden varız zaten.
Hı hı.
Danışman adı üstünde.
Hı hı.
Her şeyi bilemesek de en azından bu yollardan daha önce geçtiğimiz için yardımcı olabiliyoruz.
Tabii ki.
Özellikle hani lisanslı göçmenlik danışmanları çok daha etkili yapabiliyor bu işleri.
Ve geziyoruz hocam yani aslında. Okullara falan gidiyoruz yani.
Evet.
Son bir yılda anlaşma olduğumuz okulların ne yani yarısından çoğuna gitmişizdir herhalde yani.
Bayağı bir yol yaptık. Bayağı daha fazla gittik.
Değil mi?
Daha fazla. Yani senin olmadığın zamanlarda da ben tabii.
Ha değil mi? Ben yokken de gitmişiz evet. Bazıları çok uzakta artık. O kadar uzağa gidemiyoruz ama <laughs> elimizden geldiğince.
Evet.
İş bulmak biraz zorlaştı. Ama burada eğitimimizi aldık, burada okuduk ve burada bir şekilde biz yani rayına oturtmak istiyoruz bir şeyleri. Bir kariyerimiz olsun, bir geleceğimiz olsun istiyoruz.
Hmm.
Bu aşamada yani negatif etkenlere rağmen biz ne yaparak aslında kendimizi daha fazla ön plana çıkarabiliriz? Yani tabii bir sürü workshoplar var, eğitimler var, vesaireler var. Tam düzgün CV'nin önemi, LinkedIn'deki bağlantıların önemi vesaire. Bunlar hep çok konuşulan şeyler ama mesela sizin biraz daha böyle endüstrinin içinden tanık olduğunuz veya böyle birebir ilişkileriniz sırasında fark ettiğiniz daha böyle saklı trikleriniz, bildiğiniz şeyler var mı?
Şöyle söyleyebilirim, bir strateji olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir marketing manager nasıl çalışıyorsa bir ürün var ortada. Karşı taraf ne istiyor? Beklenti ne? Bu ürün o beklentiyi ne kadar karşılıyor? Hani güçlü tarafları, zayıf tarafları, güçlü tarafları nasıl ön plana çıkartabilirim? Rakiplerin durumu ne? Aynı böyle işte. Bu marketing positioning deniyor değil mi buna?
Hı hı.
Yani bu pazar içindeki benim konumum ne?
Hı hı.
Çünkü aslına baktığınız zaman insan kaynakları da bir işe alım yaparken bir pazarlama departmanı gibi çalışıyor aslında.
Ya beni ikna et diyorsun aslında karşıdakine.
Yani evet. Yani onları görüyor, değerlendirme yapıyor, artılar, eksiler falan. Aslında süreç aynı.
Hı hı.
Biraz öyle bakarak yani ben bu malı ürettim, buyurun alın demek yerine işte bunun analizini yapıp ben bu nereden girsem ben buna onu düşünmek lazım.
Niye bunu almalısın? Hı.
Ve hep şöyle düşünmek gerekiyor. Yani karşıdaki kişiye göre aslında mesajımızı vermek. En kritik şey ben öyle onu daha çok yapmaya başlamıştım son başvurularımda geldiğim zaman.
Hı hı.
Çok ciddi şirketi çalışıyordum.
Hı hı.
Çok ciddi görüşme yapacağım kişiyi ve işe alım yöneticisini çalışıyordum.
Evet, onu da soracaktım. Hani şirketi biliyor olmak, başvuruyu yöneten kişiyi tanıyor olmak, bunların da bir etkisi vardır muhtemelen.
Evet. Evet, evet. Yani mesela başvuru görüşeceğiniz kişi o şirkete ne kadar süre çalışıyor mesela?
Hı hı.
Bu önemli bir bilgi mi?
Çok önemli bence.
Çok önemli bir bilgi. Terfi etmiş mi? Ne kadar önce terfi etmiş mesela?
Hı hı.
Önemli bir bilgi mi? Değil gibi geliyor ama aslında önemli bir bilgi.
Evet.
Çünkü bir sohbete giriyorsun oradaki kişiyle, buradaki gibi bir yerde o lazım olabiliyor.
Evet.
Yani ya bunu direkt dile getiriyorsun ya da dile getirmeden o bilgiden faydalanarak mesajını veriyorsun. Şirketin konumu, şirketin durumu, bu tür şeyleri duymaktan etkileniyorlar. Bir de hep şunu söylüyorum ben genelde bana bu işi danışanlara. 100 kişi arasından nasıl sıyrılırsın bunu düşün.
Hı hı.
<clears throat> Nasıl sıyrılırsın? Standart olursan sıyrılamazsın. Standardın dışına çıkman gerekiyor. Yani mesela bugün CV, herkesin CV'sini koyun yan yana. Kiminki farklı? Hepsi aynı.
Hı hı.
Bu formatın dışına çık mesela.
Bu çok uç bir şey söylüyorum şu anda.
Ben buna mesela güzel bir konuya girdiniz. Ben buna çok ayar oluyorum Kanada'da özellikle. Yani mesela bu CV'lerin sinir oluyorum.
Ayrılırım derken? Ha.
Yani bu <laughs> CV'lerin böyle hep tek düze gelmesi, böyle renk yok, bir şey yok, full yazı falan.
Ya renkten öte,
Ya bence insanlar orada kendini gösterebilmeli ya. Yani orada bir yaratıcılığını ortaya koyabiliyor olman lazım yani.
evet, sen kimsin? Evet. Özellikle mesela işin yaratıcılık gerektiren bir işse göstereceksin ya.
Evet. Değil mi? Ya böyle ne bileyim.
Mesela sen bir marketing manager'sın.
Ben şimdi dümdüz böyle kolum buraya, bir tane buraya, bilmem ne, bu mu olacak yani?
Senin, evet. Senin dümdüz CV'nin olamaz.
Bence de olmaması lazım yani.
Eğer sen bana öyle bir CV gönderirsen ben onu çöpe atarım abi.
Ya bir tasarımcının mesela düşünsenize, mesela 3D art designer'ım ben mesela. Ya öyle bir rezüme yaparım ki abi.
Nerede 3D diye bakıyorsun, değil mi?
<laughs> Ya öyle bir dizayn yapmam lazım ki orada yani bence CV'nin kendini satması lazım orada hemen. Ya o yüzden bu yani tamam hani atıyorum bilgisayar mühendisisin belki fark etmez ama.
Olay o. Ya o zaman sen aslında yapabilirliğini ortaya koyuyorsun CV'nle.
Evet. Evet. Yani nasıl sıyrılacağım diyorsunuz ya mesela. Bence CV de bunun için çok önemli. Sadece CV'nin içeriği değil, CV'nin görseli de önemli. Tamam hani mesela fotoğraf koymayın.
Evet.
Okey koymayalım. Ama sanki
Tamam, o zaten kabul edilebilir bir şey değil Kanada standartlarında.
öyle ama sanki işe veren senin orada LinkedIn'de bakmıyor yani.
İşte öyle.
Neye benzediğini görmüyor sanki.
Öyle.
Bu da bana çok ikiyüzlü geliyor ama neyse. Belki ayrı bir zamanda konuşuruz.
Onu ayrıca konuşuruz.
Çok da toparlanacak bir yerde değil.
<laughs> Çok dağıttık.
Çok dağıttık. Çok da toparlanacak bir yerde değil ama aslında toparlanmasına gerek yok aslında.
Böyle bırakalım bence.
Minik minik konular kendini açıkladı.
Evet.
Umarız eğlenceli ve keyifli bir video olmuştur.
Evet.
Biz keyif aldık yaparken.
Evet. Bakın çok beğenen olursa devam edebiliriz belki.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum.
Etmeyen olursa da devam edebiliriz. Bilmiyorum. Bizim muhabbet etmek hoşumuza gidiyor zaten.
Bize. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.